Kadar buradayız.
Benim zamanımda Steffi Graf'lar falan vardı.
Ben geldim.
Navratilova.
Navratilova vardı bizim zamanımızda.
Steffi Graf.
Şimdi çöp. Aleyna.
Ee, poşeti.
Poşet. Ve hazır mısın Meg?
Hazırım. Hazırım.
Bir tane de senden bekliyoruz. Kim önce basacak? İskele. Tak.
Gemi.
Gemi. İskele.
Deniz.
Deniz. İskele.
Babası.
Baba. Anladım.
O halatların bağlandığı.
Anladım. İskele babası. Duba böyle değil mi? Bağlarsın ona böyle. İskele.
Yosun.
Yosun. İskele.
Vapur.
Vapur. Kim önce basacak? Soru geliyor. Trafik.
A.
Lambası.
Lamba, trafik lambası. Vallahi gençler, soru geliyor. Dikkat. Kim önce basacak? At. Hazal.
Jokey.
Jokey. At.
Çiftlik.
Çiftlik. At.
Eğer.
Eğer. At.
Avrat. <laughs>
Ne? Seyis.
Avrat. At.
Seyis.
Seyis. At.
Binici diyeyim ben de, binici.
Jokey. Bir, birinci.
O zaman
At.
Çiftlik.
Çiftlik.
yarış.
A.
At.
Yarış.
Yarış.
A.
At yarışı. Gazi koşusu. Şimdi sıra geldi. Allah, on birinci soruya. Kim basacak? Papağan. Hazal.
Kekeme.
Kekeme. Kekeme papağan da çok zor bir şey yani.
Olur ya, alakası.
Hem hem lafazan hem kekeme.
Papağan.
Çekirdek.
Çekirdek. Papağan.
Kafes.
Kafes. Papağan.
Kuş.
Kuş.
Ha.
Papağan.
Tropik.
Tropikal.
Tropikal.
Papağan.
Uçmak.
Uçmak. Papağan.
Gaga.
Gaga. Ay Allah'ım ya. Arkadaşlar sizden önemli bir ricam var yarışmacılardan. Bu sorunun yanıtlarında lütfen benim yüzüme bakarak yanıt vermeyin, tamam mı? Kim basacak? Armut. Zafer.
Kurt.
Kurt. Armut iç, içinde kurt olur o mu? Armut.
Ayı.
Nasıl anlaşmıştık?
Çok özür dilerim.
Ama nasıl anlaştık? Sanki bunu dememişim gibi gözlerimin içine baka baka. Başka tarafa söyle bakayım.
Ayı.
Ay çok güzel bir soru var ama hasret kaldık. Bunu göremeyen çocuklarımız da var İstanbul'da. Kar görmeyen çocuklar var değil mi? Ya ne kötü bir şey ya. Bizim zamanımızda buraya kadar olurdu kar. Ben hatırlıyorum. doksanlı yıllarda evlerde mahsur kalmıştık. Arabaların üstü kapanmıştı. Hatırlayanlar vardır. Zafer sen hatırlarsın değil mi?
Tabii tabii.
Acayip bir şeydi ya. Şimdi <laughs> bak Aleyna'ya bak. Ka- sen hiç kar gördün mü?
Bileceğim diye. E, tabii ki. Kaydım. Kar gördüm, kaydım.
Aman aman aman. O şarkı birazcık şey, problemli bir şarkı.
He, tamam peki. Yo, o anlamda değil, makarasına. Hı hı.
Herhalde yani.
Yani. <chuckles>
O zaman sen karı gördün mü? Yani, ay bu da bir enteresan oldu. Bursa'da kar, karı gördün mü kar?
Kar yağdığı zaman çok güzel olur.
Ay müthiş bir şey kar ya. Çok dekoratif bir şey. Yüce yaratan değil mi? Soru ne gelecek acaba?
Karla ilgili.
Gerçekten. O zaman soruyorum.
Evet.
Kar. Zafer.
Uludağ.
Uludağ. Kar.
Tatil.
Tatil. Kar.
Kardan adam.
Kardan adam.
Evet, dananın kuyruğu burada <laughs> kopabilir.
Helal.
Mavi masa bunu bilirse bu etabı kazanacak.
İnşallah.
Çarşıya gitme hakkını elde edecekler.
İnşallah.
Şimdi soru geliyor Aleyna, hadi.
Tamam.
Petek.
Bal. Bal.
Bal.
Dinçöz.
Dinçöz. Petek.
Arı.
Arı. Petek.
Bana hep şansıma zor geliyor. Ben ne yapayım? Maya.
Maya.
Çok güzel.
Vardı ya çizgi film.
Arı maya misali. Hani arı dedi ya.
Petek.
Ee, şey, kovan.
Kovan. Hep arıdan gidiyorsunuz. Başka bir şey, bir tek anlamı o mu? Petek.
Sıcak.
Sıcak. Petek. Tamam. Geçti. Petek.
Soba.
Soba.
Petek.
Petek.
Kalorifer.
Kalorifer.
Siz var ya.
Vay be.
Aleyna bana sobanın peteklerini göster.
Üç defa dedim kalorifer.
Petekli soba var mı acaba? Var galiba ya.
Kopya aldım ben buradan.
Vallahi. on yedinci on yedinci yüzyıldan kalma.
<laughs> Petek dedi.
Evet. Ve bütün puanlar mavi masaya geliyor. Buyurun çarşıya.
Bir bakalım abi.
Bakalım bakalım.
Sarı etiketse ben bunu alıyorum.
O ne? Tencere seti.
Tencere. Ne var başka?
Dur bakayım, şu kıyma makinesi mi? Bu da ne?
Abi bir dakika, bu var. Mikro.
Air fryer mı? Ne bu? Bu nedir?
Airfry.
Air fryer. Bu, bu da mik- mikrodalga değil mi bu?
Ha şey aldım. Dur, bu ne? Kahve makinesi.
Pardon, sarı etiket mi alıyoruz?
Çok kahveciyim ama gerek yok.
Tamam, o zaman e,
Sarı etiketlerden ben bari.
Ee, o, hızlı mı hareket etmeliyiz? Saat mi alacağım?
Evet.
şunu alacağım ya ben. Bu nedir?
Air fryer var orada, alsana.
Yok, var benim.
Var mı?
Ben saat.
Burada ne var? Bu ne? Bu da mı air fryer? Bu nedir?
O da o da airfry.
Orada güzel
Ee,
Başka yok ya.
şeyler varmış ama.
Bir şey.
sarı şeyler.
Süpürgeyi alayım. Sarı etiketli süpürge var ya, el süpürgesi.
Ay ne çok düşündük.
Evet.
Aa evet, ben de ondan istiyorum.
Aa, o da varmış. Ama bende
İş yerinde işe
Süpürge istiyorum.
süpürge var.
yarar onlar şöyle şey.
Ama şey sulu, susuz olan mı?
Evet. Yalnız çok güzel oluyor onlar.
Ne o?
Ben bari şey alayım ya.
Heh, yatay olanı. Tamam.
Ben şarjlı olanı isterim.
Jumbo çay makinesi.
Tamam, her yere gireninden olma.
Ben saat alıyorum.
Güzelmiş. Güle güle kullan.